Sizi çekebilirim fotoğraf isterseniz.
Eski Foça'dan merhabalar. Evet, saat öğlen iki sıcağı. Ben yürüyüşe çıktım. Daha doğrusu bir çorba içmeye çıktım. Sizlere de şu anki halini çekmek istedim. Ilık bir rüzgar esiyor. Sıcak, sıcak bir rüzgar demek daha doğru aslında. <coughs> Fakat terletmiyor, bunaltmıyor. Rüzgar olduğu için, rüzgar olmasa gerçekten dayanılmaz. Sağlam bir sıcak var yani. <coughs> Evet, böyle çarşıya doğru gidiyorum. Çorbacı arıyorum daha doğrusu. Akşam arkadaşlarla rakı, balık keyfi yaptık. <laughs> Sabah kahvaltıyı kaçırdım doğal olarak. Biraz fazla uyudum. Şimdi güzel bir çorba hedefledim. Böyle bir kelle paça bulursam buralarda herhalde vardır. Bu kadar alkol alınan bir yerde neden olmasın? Herkes denizde şu an. Çorba bulunur mu acaba burada? Yok mu? <laughs> Peki, teşekkür ederim. İleride var mı?
Gözde pide var ya orada.
Gözde pide orada. Teşekkür ederim. Evet. Gözde pideyi bulalım bakalım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hmm. Öz süt varmış burada. Çok hayvansever bir yer. O kadar çok kedi köpek gördüm ki. Çok umut veriyor. Harika. Evet, şurası köfte evi diyor. Soracağım sanırım. Evet, köfte ve çorba çeşitleri diyor. Ben şuraya bir sorayım. Sonra devam edeceğim. Şimdi ben burada bir mekan gördüm. Görsel olarak çok beğendim. Köfte evi diyor. Harika köfte evi. Biliyorsunuz köfteyi çok seviyorum. İşte kendime az e, kelle paçayla az İnegöl köfte söyledim. Harikaydı gerçekten. İkisi de çok güzeldi. Şimdi sahibi kabul ederse kısa bir röportaj yapacağım onunla. Çok yoğunmuş kendisi. Cumartesi sabahı özellikle beklediğini söyledi. Konuşamadık. Hakikaten yoğun yani. Koşturup duruyor. Çok da güzeldi. Mekanı göstereyim size dışarıdan. Evet, şöyle. Harika köfte evi. Köşe bir yer. Tam e, Ziraat Bankası'na köşe oluyor. Meydanda. Foça yolunuz düşerse hiç düşünmeden girin yiyin. O kadar lezzetli ve güzeldi. Fiyatları da gayet normal. Şimdi ben dün buralarda Migros gördüm. Migros arıyorum. Carrefour'sa var burada. Bir de Migros var ihtiyaçlarınız için. Aynen şöyle bu tarafa doğru yürüyelim. Bu tarafa yürümemiştim zaten. Hem sizler de görün.
Burada böyle bir heykel var. Tarihçesini bilmiyorum tabii. Arkada duran balıkçı, elinde ağ var. Evet, bir tekne, balıkçı teknesi. Yani maalesef <laughs> genel kültürüm yetmiyor bunların kim olduğunu söylemeye. Üzerinde de hiçbir yazı yok. Sanırım burayı temsilen yapılmış. Burada da Nazım Hikmet için dikilmiş bir zeytin ağacı var. Zeytin ağacının altında oturuyorsunuz, burada dinleniyorsunuz. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Meşhur sözü. Evet. Çok şirin zeytin ağacı. Evet, bunlar balıkçı tekneleri. Bir de buranın sakızlı dondurması meşhur. Henüz yemedim. Son güne saklıyorum dondurma hakkımı. Evet, yürüyelim bakalım. Kahve deryası var. İkinciye görüyorum. <coughs> Evet, şuradaki elbiselere bakmak istiyorum. Kapatıyorum şimdi. Görüşürüz. Evet, Migros'ta da alışverişimi tamamladım. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. <laughs> Tahmin edemiyorum kaç derece.
I want.
Yavaş yavaş otele doğru geri dönüyorum. Paketlerimi bırakıp artık suya atlamak istiyorum. Çok sıcak. Tatlı şeyler. Görüşmek üzere.